Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda EBA Milli Eğitim Bakanlığımız Eğitim Bilişim Ağı Akademik Destek tarafından hazırlanmış olan TYT 10. denemesini çözeceğiz. 16 Nisan 2021'de yayınlandı. MEB yetkililerine, EBA yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Konu anlatımlar için MEB kazanım kavrama testlerini yapıyorum arkadaşlar. Onlara bakmayı unutmayınız. Evet, şekildeki döşemede taralı karelerin sayısı 210 olduğuna göre son satırda kaç tane kare vardır? Son satırdaki kare sayısını soruyorum. Arkadaşlar bakalım, bir örüntü çıkarmam lazım. Siyahlar 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Topla bunları. Hop 4 artı hop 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 kaça kadar? N'ye kadar, son satırdaki kare sayısına kadar siyah kare. Bunların hepsi 210'muş arkadaşlar. Bak birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır. Kaçıncı satır olduğunu zaten böyle bulabilirim. Nasıl buluyoruz arkadaşlar? Birden n'e kadar olan ardışık sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2. Hop 210 dersin. Ne dersin bu durumda? N çarpı n artı 1 demek ki hop hop çarptığında 420'ymiş dersin. Hemen gözüküyor zaten n yerine 20 düşündüğünde 20 çarpı 21 420 yapar. Sevgili arkadaşlar kaç satırım varmış? 20 satır varmış. Bunu değişik şekillerde de bulabilirsin kaç tane kare olduğunu. Ama şunu görüyorum. 20. satırda sevgili arkadaşlar 20 tane siyah varsa satır sayısı kadar, bir eksiği kadar da beyaz var. 20 siyah, 19 tane de beyaz var dersin. Topladığında 39 tane kare dersin. Şöyle de bulabilirdin. Bak 1, 3, 5 diye gidiyor. 1, 3, 5 şeklinde de gidiyor. Bunu 2n eksi 1 şeklinde bulur. 20'yi yerine yazdığında yine 39 tane satır derdin. İkinci soru. Ben bu ikinci soruyu ilk gördüğümde aman Allah'ım demiştim. Bu da ne? Sonra hiç kalem oynatmadan çözdüm arkadaşlar. Nasıl çözdüm bir bakalım. Diyor ki bak 804.250, 542.760, 322.312, 970.400. Yukarıdaki sayıları toplayan bir öğrenci bu sayılardan iki tanesinin sağına birer tane sıfır rakamı eklemiştir. Bunları toplamış önce, sonra iki tanesinin sağına iki tane sıfır eklemiş. Bu öğrenci sonucu doğru sonuçtan 7.785.648 olarak fazla bulduğuna göre sağına birer tane sıfır rakamı eklenen iki sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hayırlı işler. Arkadaşlar bu çözülecek, sorulacak soru mu Allah aşkına? Bir şey bulman lazım. Evet derken ben buldum. Bakın sevgili arkadaşlar.
Ben şu sayıları topladığımda ben şuna bakarım. Birler basamağım kaç olur? 2. Bak hepsinin sonu 0, sadece bir tanesinin 2. Şimdi yeni topladığımda da arkadaşlar, yeni topladığımın da eğer sonu 0 olanları 0 eklesem topladığımda yine birler basamağı 2 bulurum değil mi? Ve onu ondan çıkartırsam birler basamağım kaç olur? 0 olur. Demek ki sevgili arkadaşlar benim bakın fark 8 bulmuşum birler basamağı. 8 olabilmesi için şu arkadaştan çıkardığımda da mesela işte bilmem kaç bilmem kaç 2. Sonra topladığım sayının da bu eklenmiş halinin birler basamağının 0 olması lazım ki hop çıkardığımda birler basamağı 8 olabilmeli. Güzel. Demek ki birinci sayımı buldum arkadaşlar. Ben buna da 0 eklemişim. Buna 0 eklemişim. Birinciyi buldum. İkinci bakacağım şey. Sevgili arkadaşlar bak topladığında, ikinciyi topladığında senin yeni sayın 7 milyon, yaklaşık 7 milyon 800 fazla çıkmış. Sen bunu böyle yaptığında bak toplamını zaten 3 milyon küsür arttırdın değil mi? Güzel. Buna eklesen 9 milyon daha arttırmış olursun. 0 eklersen bak 9 milyona çıkar bu. 12 milyon fazla bulman gerekirdi. Bu değilmiş demek ki. Sevgili arkadaşım 8 milyonu eklemiş, bunu eklemiş olsaydın 8 milyon fazla olurdu. Bak bir an şöyle düşün. Hop hop 8 milyon. 3 milyon da buradan fazla geldi. 11 milyon olurdu. Oysa 7 milyon fazla var. Sevgili arkadaşım bu da değil. Demek ki diğer eklediğin sayı da buymuş. Okey. Küsuratlara hiç bakma. 9 ve 8 milyon artmadığı çok net zaten değil mi? 9 milyon küsür, 8 milyon küsür artacak. Demek ki bu iki arkadaşlar. Yani birler basamağı değil, direkt şunlardan bile bulabilir misin yani. Tamam mı? 3 milyon 5 milyon. İkisinin toplamı anca bu edebilir deyip hop bunu bulurdun. Bu durumda ne diyorum? 2 ve 3 diyorum. 2 ve 3'ü de B şıkkında görüyorum. D3 ile devam edelim. Yani ben siz göresiniz diye yazdım. Yoksa hiç kalem oynatmadan anlarsın. Değil mi? Hop 7 milyon artmış demek ki. 3. 4 basamaklı P, A, A, B, B. Hop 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 yazalım. A, A, B, B. Sayısı için löp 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 löp. İfadelerinden hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar P çift ise P sayısı 4'ün katıdır. Şimdi B sayısı çift olursa olsun 2, 2, A, A, 2, 2. 20 4'e bölünebilmek için neye bakıyorum? Son iki basamağına. 22 4'ün katı mı? Değil. 1. Sen direkt kafadan elendin. 4, 44 olsa olur. 0, 0 olsa olur. 8, 8 olsa olur. Ama 6, 6 olsa da 4'ün katı olmaz arkadaşlar. B eşittir 2A ise P sayısı 2 6'nın katıdır. Bakalım arkadaşlar bu A, bu A. Şimdi bunların yerine de 2A, 2A yazdığını düşün. Ama birer rakam hepsi. Dikkat et. 6'nın sevgili arkadaşlar 6'nın katı olabilmesi için 6 ile bölünebilmeye bakıyorum. 6 ile bölünebilme neydi? Hem 3'e hem de 2'ye bölünebilmeli. Sevgili arkadaşlar 2A dediğine göre bu bir çift değil mi? 2A dedi çünkü çift 2'ye bölünür. Güzel. 3'e bölünür mü? 3 için neye bakacağım? Rakamlar toplamına toplayalım. A artı A artı 2A artı 2A. Hop ne gördün? 2, 4, 5, 6 tane A yaptı. Sevgili arkadaşlar A bir rakamsa bak 6'nın da katı oldu zaten 3'ün katı demektir. 6'nın katı olan her şey 3'ün katı demektir. 3'e bölünebiliyor. Güzel, 6'ya bölündü. Bunu kabul ettik. Diyor ki A çarpı B 4 ise P çift sayıdır. A doğru galiba. <laughs> Bak şu 4 bu 1 olursa 4 çarpı 1 evet 4 44 bölünüyor. Çift sayı olabilir. Ama sevgili arkadaşlar bu 4 bu da 1 olabilir. 4 çarpı 1 hop 4 4411 olur. Tek sayıda kalırsın. Bu da olmadı. Yalnız 2 diyoruz 3'e de. 4 ile devam edelim. 2805. 2805 sayısı. Ha bu arada arkadaşlar PDF'sini de açıklamalara koydum. Ha çok küçük göremiyorum diğer arkadaşlarım. PDF'sini koyuyorum açıklamalar kısmına. PDF'lerini de indirebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Yandaki şekilde 2805 sayısının iki adımda çarpanlarına ayrılması gösterilmiştir. İkinci adım asal çarpanlarına ayrılmıştır. Tıp tıp tıp. Buna göre x artı y toplamı en fazla kaçtır diyor. 17'yi, z'yi, t'yi ve 3'ü görüyorum arkadaşlar. Burada da x ve y var. Pat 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 ayrılmış. Arkadaşlar bunu görmenin en iyi yolu nedir? Tutup 2805'i ben çarpanlarına bir ayırayım. Bak 3'e bölünüyormuş, bölünsün. Direkt 5'e de bölebilirdik. 5'e bölündüğünü de görüyoruz. Birinin 5 olduğu çok net oldu, bariz oldu değil mi? Çünkü 5'e de bölünüyor bu arkadaş. Sonu 5 çünkü. Hadi biz 5'e bölelim ya. Sırası çok önemli değil. Şunlardan biri 5 olacak belli oldu. 5'e böldüğümde 500, 5, 30, 61. 561 değil mi arkadaşlar? 2805'i şurada bölelim. <laughs> 5'e. 5 kere 25, 30, tabii ki 6, 6, 1 oldu. 561. 561'i sonra 3'e bölelim. 3'e bölündüğü çok açık. Değil mi? 3'ün katı çünkü. 3'e böldüm.
1 kere 26, 8 kere 187. Nefis. Sevgili arkadaşlar şimdi bak çok güzel. 17 belli. 17 de olacak ya asal çarpanlarından biri. 11'e böldüğümde ben 17'yi görüyorum. 17 çarpı 11 olur. Sevgili arkadaşlar çok güzel. Hop şuraya da 17'yi de yazalım. Benim sevgili arkadaşımın asal çarpanları belli oldu. Şu arkadaşlar da 5 ve 3 demek ki. Şimdi sen burada bu haklarını nasıl kullanırsın? En büyüğü, yani buraya 3 yazarak mı kullanırsın? 5 ve 11'i koyacağım şimdi. 5 ve 11 koyacağım bunlara ki sonra bu arkadaşları çarpacağım. Sevgili arkadaşlar ben 17'yi mümkün olduğunca kocaman bir sayıyla çarpayım ki şu x sayısı kocamanlaşsın. Ki nitekim az önce de işlemi yaparken gördüm. 11 ile 17'nin çarpımı 187. Bu arkadaşa da 5 düştü nasibine. Hop bu da 15 oldu. Toplarsam bu ikisini de 202 olur. Onu da D şıkkında görüyorsun. Haydi bakalım. 5. 5. soruda şöyle seslenir. 2 üzeri a artı 1 m'dir. 3 üzeri a eksi 2 n'dir. Olduğuna göre 72 üzeri a sayısının m ve n cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar böyle durumlarda bak şu 72 üzeri a üzerinin içinde ben 2 üzeri a ve 3 üzeri a bulacağım. Bu arada da 2 üzeri a'nın da m cinsinden değerini bulalım. Bu nedir? 2 üzeri a çarpı 2'dir. Hop m. 2 üzeri a kimmiş arkadaşlar? M bölü 2'ymiş. Bunu hop hallettim. 3 üzeri a bölü 3 üzeri eksi 2 paydaya geçirdim. 3 üzeri 2 n. Demek ki 3 üzeri a da kim? 3 üzeri 2'yi de açtım. 9n oldu. Hop, bunu da buldum. Şimdi yapmam gereken şu 72'yi sevgili arkadaşlar 2 ve 3 cinsinden yazalım. Ne görüyorsun? Vallahi ben şöyle bir şey görüyorum. 72'yi 36 çarpı 2 gör. 18 çarpı 2 çarpı 2 gör. Sonra 9 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 gör. Bak şimdi ne gördün? 3 çarpı 3 çarpı 2, 2, 2. Asal çarpanlarını ayırdım. Yani 8 çarpı 9. 8 çarpı 9'muş. 3'ün karesi 2'nin karesi. Ya da bak hazır böyle yapmışken arkadaşım şunu da görebilirsin. 2 üzeri a. Tabi bunların üzerinde her birinde de a var arkadaşlar. 2 üzeri a yerine m bölü 2 yazarsan m bölü 2'nin kübü olur. Yani m küp bölü 8 olur. Çarpı şimdi de 3 üzeri a yerine 9n yazarsan da 9n'nin karesi olacak. 9'un karesi n'nin karesi. Yani bu arkadaş da 81 olacak. Pekala. Tamam, çok güzel. Düzenleyelim. Yazdık zaten.
Yani 81 tane m küp n kare bölü 8. Ben bunu gördüm. Bunu da nerede görüyorum arkadaşlar? E şıkkında görüyorum. Hop işaretledik. 6 ile devam edelim bakalım. 6. soruda şöyle seslenir. Bir pozitif m gerçek sayısı için mutlak değeri anlatmış ya. Arkadaşlar mutlak değer x m ise demiş. X ya m'dir ya da eksi m'dir değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Buna göre mutlak değer a 4, mutlak değer b 6, mutlak değer c 8 ve C, A, B sıralaması verilmiş ve A çarpı B çarpı C'nin de sıfırdan büyük olduğu söylenmiş bana. A artı B artı C toplamı nedir diyor arkadaşlar. Dırırırıt. Allah Allah. Demek ki A'yı, B'yi, C'yi kesinlikle bulabileceğim. Bakalım. Arkadaşlar A kim olabilir? Artı 4, eksi 4. B kim olabilir? 6, eksi 6. C kim olabilir? 8, eksi 8. Güzel. Şimdi bu arkadaşları yerlerine yerleştirelim. Bir kere sevgili arkadaşlar en küçük C. Değil mi? En küçük C. En küçük C. Şimdi C 8 olursa sevgili arkadaşlar burada A ve B mümkün değil geçemezler. C'nin eksi 8 olduğu çok açık ortaya çıktı değil mi? C eksi 8 güzel. Eksi 8'i yazdım. Hatta şuraya da eksi 8'i yazdım ki çarpımlarının sıfırdan büyük olmasını, pozitif olmasını bekliyorum. Arkadaşlar şimdi bak bu üçünün çarpımının pozitif olması için arkadaşlar ya artı artı olacak. Olur mu? Biri artı biri eksi olacak değil mi? Çok belli oldu. Çünkü negatif, negatifi negatifle çarpmam lazım. Artı artı eksi eksi olursa sıfırdan küçük olurlardı. Biri artı biri eksi olacak. Sevgili arkadaşlar biri artı biri eksi seç bakayım. Seçiyorum. Bak birini artı seçtim, birini eksi seçtim. Bu durumda sana bu koşulu sağlıyor mu? Hayır. Bak A B'den daha büyük oldu. Bunu seçemezsin. Demek ki A'yı eksi 4, B'yi de 6 seçmelisin. B 6 olur. A da eksi 4 olur. Güzel. A'yı eksi 4, B'yi de 6 olarak seçersen ancak olabilir. Evet. Eksi 12, 6'yı topladım. Eksi 6 oldu. Sevgili arkadaşlar bir sonraki videoda devam edelim. Şuraya da linkini koyarım.